Yeniçağ T V ekranlarından mutlu hafta sonları değerli izleyenler, geride bıraktığımız haftanın ekonomiye dair öne çıkan başlıklarını konuşacağız. Tabii iki bin yirmi birin sonlarında yaşadığımız dolar travması hala etkisini sürdürüyor ki iki bin yirmi üç yılındayız. Zira dolar ekranlarına bakmayı unutmuştuk artık ama bu hafta kendini hatırlattı dolar T L kuru ve zirveyi zorladı. Hafta kapanırken on sekiz yetmiş yediden işlem görüyordu. Piyasaları konuşacağız, ekonomiye dair beklentileri, iki bin yirmi üç yılı beklentilerini konuşacağız. Ama hemen yayın konuğuma dönmek istiyorum. E N A Strateji kurucusu Emre Şirin bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki de e, içeriğiyle başlamak istiyorum. Kurlara geçmeden önce ki geride bıraktığımız haftanın önemli bir gelişmesi. Şimdi döviz tevdiat hesaplarına baktığımızda kesintisiz sekiz haftadır azaldığını görüyoruz. Bu sekiz haftada hesaplar yirmi yedi nokta yedi milyar dolar geriledi. Tabii akıllara şu soru geliyor. Bu para nereye gitti? Aynı şekilde kur korumalı mevduat hesaplarında da kırk sekiz milyar liralık büyük bir çözülme oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu gelişmeleri?
E, tabii şimdi uzun süredir biliyorsunuz dolar T L üzerinde bir baskı var. Her ne kadar e, Aralık iki bin yirmide görülen zirvenin üzerinde de olsa hükümetin uyguladığı ekonomi politikası buradaki baskının ana nedeni. E, kurun çok sert bir şekilde yukarı gitmesi istenmiyor. Aynı zamanda e, kur korumalı mevduattan da çıkan e, rakamlar e, bu dolar e, T L'deki veya diğer e, döviz tevdiat hesaplarındaki azalışla birlikte borsaya akıyor. O çok net. E, çok ciddi bir yatırımcı sayısında artış var Borsa İstanbul'da. E, çünkü hükümetin uyguladığı politika da aslında insanları buraya yönlendiriyordu. Uzun süredir yayınlarımda anlat, kanalımda da anlatıyordum. E, hükümet kur korumalı mevduatı çıkardı, çok savunarak çıkardı. Fakat bunun hem Merkez Bankası hem de hazine üzerine getirdiği ciddi bir yük vardı.
Hı hı.
E, bir noktada bu yükün azaltılması arzu ediliyordu ama bunu da hani kur korumalı mevduatı bitiriyoruz, burada beklediğimiz olmadığı şeklinde bir cümle sarf ederek veya bu mealde anlatımlarla yapamazlardı. Başka bir mecranın yukarıda tutulması gerekiyordu. Türkiye'de hep ifade ettik, ekonomik dinamiklerden, temellerden uzak, küresel gelişmelerden uzak bir şekilde Borsa İstanbul'un yukarıda tutulma çabası var. Bunun nedeni bir, dediğim gibi kur korumalı mevduattan e, devletin gördüğü e, zararın bertaraf edilmesi ve bundan kurtulunması e, arzusu. İki, dolar T L'nin yukarı gitmesi, gitmemesi için, yani insanların dolarize olmaması için başka bir e, getiri alanının insanlara sunulmak istenmesi.
Hı hı.
Üçüncü sebep de insanlar, bireyler açısından baktığımızda da enflasyona karşı evet dolar T L'de bir hareket olmuyor. T L mevduatın getirisi e, negatif, yani reel getiri yok. Dolayısıyla da biz borsaya e, girelim diye bir düşünce. Tamamıyla Borsa İstanbul'da bu nedenle yatırımcı sayısının arttığını ve e, e, politika gereği de bu tarafın yukarıda tutulduğunu gözlemliyoruz. Yani özün özü döviz tevdiat hesaplarından olan çıkışlarla K K M'den çıkışların bu tarafa aktığını söyleyebiliriz.
Hı hı. E, şimdi tabii belki kurlar artmıyor, artmıyor diye T L mevduata geçenler oldu, altına yönelenler oldu. Parası çok olan gayrimenkulü tercih etti ama son dönemde özellikle banka kasalarının çok rağbet gördüğünü görüyoruz.
Evet.
Bu da aslında sisteme olan güvensizliğin en büyük göstergesi değil mi Sayın Şirin?
Kesinlikle, kesinlikle. E, çünkü yapılan e, uygulamalara, atılan adımlara bakı, baktığımızda aslında polisiye tedbirlerle e, e, tutulmaya çalışılıyor. Hem bu finansal sistem üzerinde, bankacılık sistemi üzerinde yaratılan baskı ortamı, aynı zamanda e, bu bundan sonra yine e, sermaye kontrolü adına gelebilecek e, çeşitli adımlardan e, oluşan korku, yaratılan tedirginlik insanların e, yastık altına yönelmesi.
Hı hı.
Yani banka kasaları sonuçta yastık altıdır. Çünkü sisteme dahil olmayan bir paradır. Buralara insanları yöneltiyor. E, küresel gelişmeler de aslında burayı destekliyor. Bununla birlikte şunu çok net görüyoruz. Yani Türkiye'de şu anda dolar T L'nin gel olduğu seviye e, aşırı derecede aşağıda. Yani Türk lirası aşırı değerli. Neden? Aşırı bir para arzı var. Çok yüksek bir para arzı var. E, enflasyonist etki yaratacak e, uygulamalar devam ediyor. Her ne kadar baz etkisiyle enflasyonun düştüğü söylense de bu bir istatistik veridir sadece.
Hı hı.
E, fiyatlarda herhangi bir azalış olmayacağını biliyoruz. Ve aynı zamanda seçim sürecinde şu anda hükümetin yaptığı uygulamalara bir bakalım. E Y T düzenlemesi, asgari ücret artışı, emekli memur maaş artışları. Bununla birlikte bu artışlar yaşanırken e, reel sektörde beyaz yakalıların da tabii ki maaşları artıyor. Aynı zamanda konut kredisi kampanyası yeni başlayacak şimdi. K G F kapsamında yeni paket krediler. Bunların hepsi para arzı demek, enflasyon yaratmak demek. Enflasyonun olduğu yerde kur burada duramaz. Burada ciddi bir yukarı yönlü e, atak e, önümüzdeki süreçte bekleniyor. Peki bu olursa bu mevcut yapı içerisinde ekonomi yönetimi farklı polisiye tedbirler alır mı korku? Bu da insanları işte banka kasalarına yönlendiriyor, hesaplardan çıkışlara yönlendiriyor.
Alır mı sizce?
E, alıyor zaten şu anda. <laughs> Görüyoruz, e, tedbirler başladı. E, ve bunlar derinleşebilir. Çünkü makroekonomik göstergelere baktığımızda Türkiye'nin durumu hiç iç açıcı değil. Enflasyondan bahsediyorduk. Türkiye şu an bence hiperenflasyona doğru gidiyor. Baz etkisi falan hiç önemli değil. Bütün bu atılan adımlar,
Evet, bir düşüş vardı enflasyon kanadında. Hatta beklediğimizden yüksek bir düşüş oldu ama şuraya bakıyoruz, yani biz vatandaş olarak sormamız gereken soru, enflasyon rakam olarak düşüyor ama fiyatların biz düştüğünü göremiyoruz Sayın Şirin, değil mi?
ya zaten şöyle bir şey var. Ee, insanlara enflasyonu da anlatalım. Enflasyon dediğimiz şey fiyatlardaki artış hızıdır. E şimdi yüzde altmış dörde, hadi diyelim ki TÜİK'in verileri doğru, kabul edelim.
yüzde altmış dört nokta üçe düştü değil mi enflasyon?
Hı hı.
E şimdi bu şu demek, yüzde altmış dört nokta üç fiyatlar arttı demek. Yani yüzde seksen artmadı da seksen beş artmadı da yüzde altmış dört arttı demek. Yani fiyatlar artmaya devam ediyor. Ve bundan sonraki süreçte de e, enflasyon baz etkisiyle belki otuz beşli kırklı seviyelere kadar düşecek Nisan'da, Mayıs'ta. Ama bu sadece istatistiki bir veri.
Hı hı.
Bakın fiyatlar düşmeyecek. Tam tersine bu kadar para arzı söz konusuysa Türkiye çok daha büyük bir enflasyon problemiyle karşı karşıya kalacak. Bakın e, kur üzerindeki baskı da artacak. Neden? E, açıklandı veriler işte. Bunlar resmi rakamlar, devletin rakamları. Türkiye tarihinin en büyük dış ticaret açığını verdik. yüz on milyar dolar. Ya bu çok önemli bir veri. E, dolayısıyla Merkez Bankası rezervleri negatif e, seyretmeye devam ediyor. E, bunların hepsini hesaba...
Cari açık mesela.
E, tabii ki cari açığımız e, de, dolayısıyla devamında artıyor. E, bunların hepsi e, T L'nin değersizleşmesi demek. Siz para arttırmaya, para arzını da arttırmaya devam ediyorsunuz. Yani ne demek bu? Şöyle düşünün. Reel ekonomi on birim, on T L'lik bir reel ekonomi var. Ama siz karşılığında bin T L basmışsınız. E, geriye kalan dokuz yüz doksan T L ne olacak? Demek ki burada bir paranın değer kaybetmesi söz konusu olacak ya da tersten bakalım, o on birimlik reel ekonomideki fiyatlar yukarı gelecek ki o aradaki boşlukta dengelenme olsun. Yani bu böyledir. O yüzden enflasyon bu şekilde artmaya devam edecek diyoruz. E, maalesef maaşlara nominal artışlar yapılıyor. Biz sizle daha önceki yayınlarımızda hep konuştuk. Nominal kağıt üzerindeki fiyat rakam artışları, maaş artışları alım gücünü artırmıyor maalesef. Artırmadığı gibi daha da azaltıyor. Şöyle düşünün. TÜİK'in enflasyonu altmış dört nokta üç, asgari ücrete ne kadar geldi? elli dört buçuk geldi. Bakın TÜİK'in rakamlarının da altında. Yani ama biz şimdi, ben size daha önce de ifade ettim. E, enflasyon sepeti denen bir şey var. Evet, ENAG'da yüzde yüz otuz yedi açıkladı enflasyonu TÜİK altmış dört açıklarken.
Hı hı.
Ama orada bir sepet var. İçinde e, sürekli kullanıma tabi olmayan ürünler de var. Ben vatandaş açısından baktığımda benim için önemli olan gıda enflasyonudur. Ulaşım giderleridir. Ee, özellikle kış aylarında enerji tarafında doğalgaz, kömür, elektrik bu tarz giderlerdir. Buralara bakalım. Hepimiz marketlere, pazarlara gidiyoruz değil mi? Burada aldığınız ürünlerin fiyatlarına bir bakın. yüzde altmış dörtlük bir artış mı var? Ya da yüzde yüz otuz yedilik bir artış mı var? Bazı ürünlerde yüzde üç yüzler, dört yüzler var. Yani demek ki farklı bir yerden de bakarsak Türkiye'de alım gücünün ciddi düzeyde azaldığını ve bundan sonraki süreçte de atılan adımlarla azalmaya devam edeceğini görüyoruz. Türkiye'nin ekonomik geleceği biraz ipotek altına alınıyor ve hiperenflasyonist sürece doğru net bir evrilme var.
Evet, maalesef ki ülkemizde aslında ekonomi okur yazarlığı çok az. Dolayısıyla enflasyona bağlı, bu baz etkisine bağlı düşüş bir başarı olarak lanse edilebiliyor. Daha kurları bu seviyede tutmak bir başarı olarak lanse edilebiliyor. Ama geçen seneyle kıyaslarsak yine döndüğümüz noktadayız aslında. Ee, iyi ki sizler varsınız, iyi ki anlatıyorsunuz diyelim o zaman. Şimdi biraz borsayı konuşmak istiyorum. Ee, Borsa İstanbul'da salı günü başlayan bir düşüş vardı. Çarşamba günü de devam etti ve perşembe resmen çöktü de diyebiliriz.
E, bu düşüşün nedeni ne sizce?
Şöyle ifade edelim. E, bence borsayı bugüne kadar yukarı taşıyan temel dinamikler devam ediyor. Bu tarz düşüşler aralarda olur. Günlük bakmamak lazım. Yatırımcıya buradan sesleniyorum.
Hı hı.
Kısa vadeli alsatçı olmaya çalışmayın, para kaybedersiniz. yirmi yılını, otuz yılını bu işe vermiş, bu işin uzmanları dahi alsattan para kazanamadığını söylerken hiçbir şey bilmeyen bireysel yatırımcı alsat yapmamalı. Bu bir. İkincisi, biliyorsunuz K K M'den ciddi bir tarihi çıkış var. Yani başladığı günden bugüne en yüksek çıkışı gördük. E, buradaki para bir noktada e, önemli bir miktarı borsaya gelecek zaten. Bu, e, bu taraf, e, borsanın çok şiştiğini düşünen, borsaya belli seviyelerden girmeyi, girmeye çekinen bir kesimin girmesi için bir fırsat birincisi. İkincisi, borsa yükselirken bazı çok güçlü şirketlerimiz aslında hiçbir şey yapmamıştı. Hala ucuz kalmayı sürdürüyordu. Ama bazı şirketlerin de aşırı şiştiğini ve primlendiğini görmüştük.
Hı hı.
Şimdi piyasayı e, dizayn eden büyük oyuncular genelde elindeki varlıkları yukarılardan satarlar küçüklere. E, sonrasında da piyasada satış dalgası yaratır. Ondan sonra da bu aslında primlenmemiş, e, yukarı gitmemiş hisse senetlerine girmek için onları da aşağı çekerler ve bir fırsat yaratırlar. Dolayısıyla ben böyle bir durum söz konusu olduğunu düşünüyorum. Dün bakın borsada yüzde yedi buçukluk bir satış gerçekleşirken bir milyar T L net nakit girişi var borsa. Şimdi bu şunu gösteriyor. Bu bireysel yatırımcı girişi değil.
Hı hı.
Bu özellikle de bu psikolojide, yani satışın derinleştiği bir noktada girmeyi düşünen bireysel yatırımcı da bir çekinir. Demek ki burada bireysel yatırımcıyı manipüle ederek onu e, elindeki pozisyonları sattırmaya çalışan ve ucuzdan almaya çalışan bir yapı var. Bunu görmek lazım. O yüzden bu tarz satış dönemlerinde panik yapmamak, sakin kalmak, hatta ekranı kapatmak gerekir. Yatırımcı olmaya çalışmak lazım. Neden? Demin ifade ettim. Borsayı yukarı taşıyan temel dinamikleri sayalım. Bir, vatandaş K K M'deydi. Hükümet bunu bir yıldır uyguluyordu. Ama bütçe ve Merkez Bankası üzerinde ciddi bir yükü vardı. Hükümet buradan e, bunu kendini kurtarmak istiyor ekonomi yönetimi. O yüzden borsa yukarıda tuttu. Bu devam ediyor mu? Bu anlayış devam ediyor. İki, e, dolarizasyon istenmiyor. İnsanlar dolar almasın, altın, gümüş almasın, sterlin, euro almasın istiyor, değil mi? E, bu politika devam ediyor mu? Ediyor. E, üç, enflasyon nedeniyle borsa kendini yukarı güncelledi. Peki hükümetin şu an attığı adımlara bakalım. Aşırı bir para arzı, maaş zamları, kredi, K G F, konut kredileri, bunlar daha da seçim muslukları açılacak.
Hı hı.
Yani daha yeni başladı. E, bunlar devam ederken enflasyonist süreç daha da yukarı gidecek mi? E, gidecek. E demek ki borsayı yukarıda tutan dinamikler daha da hızlı bir şekilde, daha da yoğun bir şekilde devam ediyor. O yüzden en azından bir, bir buçuk ay daha ben borsanın trendinin yukarı olacağını düşünüyorum. Ondan sonra da belki devam edebilir ama orada kademeli riskler başlayabilir.
Hı hı.
Sadece bir parantez açayım şurada.
Şu.
Evet, biz yabancı yatırımcı sayısı az Türkiye'de ve seçim sürecinde enflasyonist etkiler, hükümetin politikası vesaire borsa yukarıda tutuyor diyoruz ama Beklemediğimiz bir savaş ortamı dünyada küresel olarak ya da tekrar pandeminin gündeme getirilmesi gibi, e, kapanmaların ortaya çıkması gibi riskler olması dışında borsa yukarı gitmeye devam eder bir sürede. Ama böyle sürpriz gelişmeler olursa biz de e, buradan etkilenebiliriz. O yüzden haber akışlarını doğru takip etmek lazım.
Hı hı.
Ama bu istisnai durumu kenarda bırakırsak borsayı bugüne kadar yukarı taşıyan dinamikler devam ediyor. O yüzden de ben e, bu silkelemelerden sonra yukarı yönün süreceği e, noktasında dün de bir video yapmıştım, e, yayınlamıştım.
Hı
Bugün de yayınladım. Biraz rahat etsin insanlar. Çünkü çok panik satışı gördük. Yani insanlar ciddi bir panik yaşadılar. Ne oluyor, borsada çöküş mü geliyor gibi korkular oluştu. Çünkü borsadaki yatırım sayısı iki buçuk milyonu geçti. Yani çok yeni giren, gerçekten yatırım yapmayı bilmeyen ve borsa mecrasını bilmeyen bir yatırımcı kitlesi var. Onlara şunu söylemek lazım. Dün sadece hisse fiyatları düştü piyasada. Yatırım yaptığınız şirketler doğru şirketlerse onların değerinde, faaliyetlerinde bir sıkıntı yok. Şirketler yerli yerinde duruyor. Hisse fiyatları oynar. Yapmadığınız takdirde elinizdeki zarar sadece nominal zarardır.
hı.
Kağıt üzerinde zarardır. Realize etmediğiniz sürece. O yüzden sabırlı olun, bekleyin. Bu enflasyonist süreçte borsadaki fiyatlar da kendini biraz daha güncelleyecektir. Ee, Ocak ayından sonra tekrar haber akışlarıyla kademeli bir değerlendirme yapılır. Ama şu an itibariyle ben yukarı yönün süreceğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için Sayın Şirin.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet, Yeni Çağ T V ekranlarından ekonomiye dair gelişmeleri konuştuk.
Sağ olun.
Yeni haftada ekran başında olmayı sürdüreceğiz şimdilik. Hoşça kalın.